Yani buradan ne anlıyoruz? Bir tesbih var. Fakat daha faziletli olan çoğunluğa göre elle tesbih çekmektir.
Saymak.
Neden elle tesbih çekmektir? Çünkü bu parmaklar da yarın kıyamet günü şahit olacak. E tesbih çekiyorlar. Peki ulema neye karşı çıktı? Yani bunları eğer bir süs vasıtası yapıyorsa insanlar, işte ellerine alıyorlar, kollarına alıyorlar, boyunlarında süs olarak taşıyorlarsa tesbihi, E, bu doğru değildir.
Tesbihi. Evet. Giderim.
Ama şimdi Efendimiz bu tesbihatı Allahümme entesselamu minkesselam ve ileykesselam bunları söylüyorlar.
Müslüman.
İstiğfar cümleleri var. E bunu Osmanlı zamanında toplu söylüyorlar. Bazı yerlerde münferit olarak söylenir. Toplu da söylenebilir, ferdi olarak da söylenebilir. Efendimiz peki şimdi camilerimizde müezzin kardeşim onları söylüyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ama bunları söylerken içine bid'at karıştırmayacak. Yani Zülcelali vel Kemal diye bir takım şeyler eklemeyecek. Sadece elhamdülillah, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu bu kadar.
Nasıl? Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Bu üçü. Yani hadis-i şerifte belirtilenin dışına çıkmayacaklar.
Neyse onu söyleyecek.
Evet.
Yani efendim birsin Allahu Ekber gibi, birsin Allahu Ekber gibi onun içine bir takım şeyler eklemeyecek. Eklerse ne olur? Ve dua cümlesi nasıl başlayacak?
Haşa.
Efendimiz nasıl başladıysa öyle başlayacak. Allah Resulü nasıl işte Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber dediyse yalın haliyle söyleyecek. Hani sesim güzel, bir makam uyusun diye öyle gitmeyecek oradan. Efendimiz Aleyhisselam'ın söylediklerinin olduğu gibi alacak. Evde de, orada da, camide de bunu söyleyecek. Fakat bunu söylerken şuna niyet etmek zorundalar. Bu cemaat öğrensin. Eğer bilen bir yerde söylüyorlarsa doğru olmaz. Yani burada on tane hoca oturdu namazdan sonra. Bir tanesi sesli Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber der. Ötekiler de ona uyup söylerse olmaz. Bir tanesi sesli Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber der. Ötekiler de ona uyup söylerse olmaz. Ama camide bilmeyen kardeşlerimiz var. Yani şimdi Allahümme Rabbe hadi daveti tamme ezan duası. Bunu sesli yapabilir miyiz? Eğer oradakilerin hepsi hoca biliyorlarsa sesli olmaz.
Namaz kıldıktan sonra yapılan tesbihat ve zikirler namazı eksik bırakacağımız düzeyde bir parçası mıdır soruluyor. Namazdan sonra üç defa estağfurullah demek, Ayetel Kürsi okumak ve Allahümme entesselam ve minkesselam tebarekte ya zel celal vel ikram demek. otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber demek. İhlas suresini okumak, Felak suresini okumak, Nas suresini okumak farz namazlardan sonra asgari yapılması gereken sünnet zikirler, tesbihat. Ama bunlar namazın farzlarından, vaciplerinden değildir. Bu saydığımız şeyler yapıldığında ilave bir sevap kazanılmış olur. Ruh terbiyemiz, nefis terbiyemiz açısından iyi bir iş yapılmış olur. Ama namaz bunlarla tam olur. Namazın farzlarından birisi gibi bir boşluk doldurmuş olurlar demeyin. Sünnettir, müstehaptır, fazilettir, sevaptır, kazançtır deriz. Velhamdülillah.
Hakikatte namazların akabindeki zikirler ve tesbihlere dair birçok hadis-i şerif vardır. E, farz namazın akabinde otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber deyip de bir de e, La ilahe illallah ilahir Bunu söyleyen kimsenin günahları deniz köpüğü kadar dahi olsa affolunacağını müjdelemektedir. Ancak bunu asr-ı saadette toplu halde değil, herkes münferiden tek başına yapıyor idi. Ancak bunu asr-ı saadette toplu halde değil, herkes münferiden tek başına yapıyor idi. E, farz namaz kılındıktan sonra müezzin işi aslında bitiyor. E, evet. Kametten akabinde e, bir nevi teşvik sadedinde hep beraber yapılmıştır. E, ve bu şekilde de yapıla gelmiştir. Arabistan'da ise bunun toplu halde yapılmaması, ferdi olarak da yapılmaması manasında anlaşılmamalıdır. E, belki asr-ı saadette o dönemde yapılmadığından dolayı orada da bu uygulama devam ediyor. E, müezzin sadece kameti getiriyor. Kamet bittikten sonra müezzinin vazifesi bitiyor. Herkes münferiden bu zikirleri kendisi ferdi olarak söylemesi gerekiyor ve söylüyorlar.
Evet hocam.
E, tabii ben bunu tam seyir, tarihi seyrini de bilmiyorum. Yani hangi dönemde bunun cemaatle yapılması adet haline gelmiş, bu konuda bir bilgim yok. Ama en azından sünnet olan aslında ferdi olmasıdır. Ama bu
Camide namazdan sonra yapılan tesbihatı cemaatle yapmak bidat mıdır demiş.
Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam döneminde farz namaz kılınırdı. Kamet müezzin getirirdi. Farz namaz kılındıktan sonra sahabe-i kiram kendi içerisinden estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah derdi. Allahümme entesselam ve minkesselam tebarek ya zel celal vel ikram diyerek kalkarlardı. Bizim Hanefi yorumuna göre sünnetlerini kılarlardı. Veya Şafilerin yorumuna göre tesbihatlarını bitirdikten sonra kalkarlardı, sünnetlerini kılarlardı. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam döneminde bugün bizim bildiğimiz gibi müezzinin Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber diyerek cemaati komut vererek tesbihat yapma şeklinde bir uygulama söz konusu değildi. Dolayısıyla esas olan herkesin tesbihatını kendi yapmasıdır. Herkes tesbihatını kendi yapsın. Doğru olan budur, sünnet olan budur. Şu anda İslam aleminin Türkiye dışında ve yine Türklerin adetinden müteessir olup kendilerinin yapan, bu şekilde bir uygulama yapanların dışında bizim Türkiye'deki gibi bir uygulama yok. Öğretsin, öğrensinler diye belli bir süre yapılabilir mi?
Mekke'ye Medine'ye
Yapılabilir.
var.
Nitekim demek ki insanlara öğretmek için e, yapılabilir.
Sahih
Ama bu geçici bir süre olsun. Yani keşke şöyle şu hale getirebilseydik biz Furkan Hocam camilerde. Öğretseydik insanlara. Yani bunlar ne zamana kadar öğrenecekler bir de? Bir de imama güveniyorlar.
Hocam hala öğrenmiyorlar ama. Bir de o var yani.
Öğrenmiyorlar ama müezzine de biraz güveniyorlar. Mesela ben size bir örnek vereyim. Şimdi ben camiye gidiyorum, ezan okunuyor. Tam elimi açıyorum. Allahümme Rabbe hâtihi daveti tâmme ve salatil kaime. Ezan duasını tam okuyacağım. Müezzin oradan başlıyor, kendisi okuyor. Ben de şaşırtıyor. Okumuyorum, onu dinliyorum sonra. Bak yani bana kötülük de ettin mübarek. O zaman madem çok onların öğrenmesine, öğrenmesi derdindeysek o zaman biz tutalım tek tek ilgilenelim onlarla. Öğrenene öğretmeye çalışalım. Allah'ın izniyle ben inanıyorum ki öğretiriz. Hatta bu öyle bir hale geliyor ki Ayetel Kürsi'yi bile müezzin okuyor. Yani bazı camilerde İslam, ya mübarek bırak da o adam okusun, o adam öğrensin ve biliyor Ayetel Kürsi'yi.
Bazı yerlerde var.
Sen okuyunca o adam okumuyor. Yani benim arzum şu, arzum şu. Artık biz bunu sünnete uygun, aslında uygun bir hale getirmeye çalışalım. Hatta camilerimiz örnek camiler yapalım, pilot camiler seçelim. Ondan sonra o camilerde bunu uygulayalım ve inşallah Müslümanlar da öğrensinler, artık kendileri yapsınlar. Öğrenmekse maksadımız, öğrendik elhamdülillah. Aslında çevirelim bu işi.
İnşallah.
Talebim ve arzum var diyelim.
İnşallah hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Selamünaleyküm. Namaz sonrası yapılacak ezkar ve tesbihat ile ilgili zaman zaman açıklamalarımız oluyor. Bunların münferit olarak, yani namaz kılan her bir Müslüman tarafından öğrenilmesi ve bizzat kendisi tarafından okunması gerektiğini izah etmeye çalışıyoruz. Lakin bu hususta yalnız kalıyoruz bazen. Müezzinlerin okuyor olması da maalesef cemaatimizi bu hususta tembelliğe sevk ediyor. Bu hususta tekrar bir hatırlatma olsun. Amener Resulü'yü imam veya müezzinin okuyup sizin dinlemeniz, Amener Resulü'yü yatmadan önce okumakla alakalı faziletleri kazandırmaz. Lev enzelna veya huvallahüllezî diye bilinen Aşr-ı Şerif'i İmam veya müezzinin okuması sebebiyle Peygamber Efendimiz tarafından vaat edilen fazilet, ecir, sevap ve mükafatlara eremezsiniz. Ha, Kur'an-ı Kerim dinlemiş olursunuz. Kur'an dinleme sevabı başka. Ama bunların sabah namazından sonra müezzin veya imam tarafından okunması ya da akşam namazından sonra veya yatsı namazından sonra imam veya müezzin tarafından okunması, cemaat tarafından da dinlenmesi şeklinde bir uygulama asr-ı saadette yok. Aslında bizim yaptığımız sadece bunu okuyun diye bir hatırlatmadan ibarettir. Namaza dahil bir uygulama değildir bu. Yani sabah namazından sonra lev enzelna okunmasa namaz eksik kalmıyor. Akşam veya yatsı namazlarından sonra okunmasa eksik kalmaz. Namaza herhangi bir tesiri yok. Bunların sabaha erdiğinde bir Müslüman lev enzelna'yı okursa veya akşama erdiğinde lev enzelna'yı okursa veya yatmadan önce her kim Bakara suresinin son iki ayetini, yani Amener Resulü'yü okursa şeklinde başlayan ve peşinden de faziletlerini anlatan rivayetler var. Bu faziletlere ulaşmanızı, kavuşmanızı arzu ediyoruz. O yüzden diyoruz ki lütfen bunları her bir birey, namazını kılan her bir Müslüman ezberlemeli ve kendilerinin bunları okuması gerekmektedir bahsedilen faziletler için. Namazdan sonra imamın selamıyla birlikte imam, cemaat ve müezzinin aslında irtibatı biter. İmamın farz namazdan sonra verdiği selamla her Müslüman artık serbesttir. İstiğfardan tutun da Allahümme entesselam tesbihatından alın da Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber buna varıncaya kadar her bir ferdin bunları kendisinin okuması gerekir. Şöyle bir savunma var. İşte cemaat içerisinde bilmeyenler vardır. Onlar öğrensinler, onlar da ezberlesinler diye müezzinler tarafından bunlar yüksek sesle söyleniliyor deniliyor.
E, yıllarca aynı camide görev yapabiliyoruz. Yıllarca cami cemaatinin içerisine yeni katılan, yani ilk defa namaza başlayan veya yeni Müslüman olan pek kimse olmuyor ki hani o da ezberlesin diye böyle yapılsın. Aksine bazı insanlarda bunun bu şekilde yapılması ibadet olarak algılanılıyor. Böyle yapmayanlar da maalesef bazı hocalar tarafından bile Vehhabilik, Selefilik gibi durumlarla itham ediliyor. Halbuki bunun münferit yapılması asr-ı saadetteki uygulamaya daha uygundur. Uygun olmayanı yapıyorsak bile savunmaya gerek yok. Bu hususta bilgisi az olan halk bunun böyle yapılmasını ibadet olarak algılıyor ki problem buradadır. Artı müezzinlik yapan bazı kardeşlerimizin bu tesbihatlara olur olmaz bir şeyler ilave etmeleri, bunun da halk tarafından öyle yapılacak zannederek öyle ezberlenilmeye çalışılması vesaire aslında sakıncalı durumlar doğuruyor. Mesela geçenlerde bir kardeşimizle yine ayaküstü sohbet ederken ezan duasının daha evvel hiçbir camide yüksek sesle yapılmadığını, bunun bir camide bir müezzinin yapması veya halktan birisinin yapması üzerine İşte o an o camide bulunan birkaç kişinin de aa ne kadar güzel oluyor diye kendi camilerinde, kendi mahallelerinde de başlatmaları üzerine bunun tatbik edilir olduğunu izah ettim. Ben çocukluğumda da camide cemaatle namaz kılıyordum. Böyle bir uygulama yoktu. Gençliğimde de kılıyordum. Cemaat olarak kılıyordum. İmam olarak kıldırmıyordum. Böyle bir uygulama yoktu. İmamlığa başladığım yıllarda da böyle bir uygulama yoktu. Sonradan ihdas olundu bu ve sanki müezzin ezandan sonra ezan duasını yüksek sesle yapmaz, cemaatte el açıp amin demezse bir nakıslık oluyor veya bir hata, bir eksiklik kalıyor gibi zannedilmeye ve bu hususta baskıya başlanıldı. İşte bunda sakınca var. Böyle deyince de bu farkındalık e, halkın çok az bir kısmında, büyük bir kısım maalesef keyfi olarak yapılan bu uygulamaları ibadetin aslında zannediyorlar. Ezanın peşinden ezan duası yüksek sesle okunmazsa bir kusur veya noksanlık olduğunu kabul ediyorlar. Arkadaşlar bu sakıncalı bir durumdur. Özellikle İmam Hatiplik, müezzinlikle vazifeli olan kardeşlerimizin böyle keyfe keder uygulamaları camilerde başlatmamalarını tavsiye ediyorum. Üç İhlas bir Fatiha meselesi vardı mesela. Ankara'da koskoca bir caminin müezzinine sordum neden? Yani biz sünneti kılarken o oradan başladı bangır bangır, sesi de güzel, makamı sadası da güzel. Bağırı bağırı Kul huvallahu ahad okudu. Sonra da peşinden El Fatiha dedi. Namazdan sonra yanına gittim kibarca, hani cemaatten birisi gibi. Özür dilerim, affedersiniz. Bu üç İhlas bir Fatiha'yı niçin okuyorsunuz merak ettim dedim.
Bir hatim sevabı var dedi. E dedim peki kametten önce bunun okunmasıyla alakalı bir bilginiz var mı? Yani bu hususta sünnette, asr-ı saadette, müçtehit imamlarda, fukahada böyle bir tavsiye var mı? Ya işte üç ihlas bir Fatiha'dır, işte hocalarımız da okuyorlardı falan filan. Ha baktım ki arkadaşımız müezzin, hem de Ankara'nın böyle kelli felli camilerinden bir tanesinde müezzin ama fıkhi olarak pek bilgisi yok. Yani üç ihlas okumanın bir zararı mı var diye sorulmaz burada. Kametten evvel ihlas okumayı ibadet zannediyor insanlar. Halbuki o sırada namaz kılan kişiler var. Onlar şaşırabiliyorlar. Artı Peygamber Efendimizin Medine-i Münevvere'deki iki müezzini Hazreti Bilal ve Ab- Hazreti Abdullah hiç böyle bir uygulama yapmışlar mı? Biz buna bakmalıyız. Veya Asr-ı Saadet döneminde, Hulefai Raşidin döneminde de müezzinlerde böyle bir uygulama, böyle bir tatbikat, sahabenin bu hususta bir onayı var mı? Biz buna bakmalıyız. Her gelen namazın önüne, arkasına, ezanın önüne, peşine bir şey eklerse dinimiz Allah korusun Hristiyanlarınki, Yahudilerinki gibi tahrif olunmaya doğru gider. Ha bu din kıyamete kadar bakidir. Evet. Ama biz bu dine sataşanlardan olmayalım. Zaten yeterince var. Miracı inkar edeni var, tevil edeni var, kaderi inkar edeni var. Ya şu dini halis, muhlis, asr-ı saadette yaşandığı halde veya en azından ona en yakın haliyle yaşamaya gayret edelim. Camilerimize ve namazımıza hiç değilse sahip çıkalım bu hususta. Kavga dövüş için değil tabii ki. Ya orijinaliyle, aslıyla yetinmeyi de öğrenelim lütfen. Tesbihatlarımız, dualarımız, ezkarımız Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaptığı şekilde olursa, sahabe-i güzin efendilerimizin yaptığı şekilde olursa bu daha güzel olur. Bireysel olarak böyle dile getiriyoruz ama bir de böyle bir kenarda hatıra olarak kalsın istedim. Başka izleyenler de istifade edebilir belki. Esselamu Aleyküm.